Tuğba Hanım bir yıl önce tüp mide ameliyatı oldu. Bu süreçte yüz on sekiz kilodan yetmiş kiloya kadar kilosu geriledi. Bu bir mucize değil. Tuğba Hanım bu değişiminden ilham almaya hazır mısınız? Ameliyattan önce hayatınız nasıldı?
Operasyon olmadan önce günlük işlerimi yapmakta zorlanıyordum. Ev işlerim dahil olmak üzere küçük bir çocuğum var, onunla ilgilenemiyordum. Merdiven çıkmakta zorlanıyordum. Birçok rahatsızlığım tekabül etmişti. Tansiyonum vardı, kolesterolüm vardı, şekerim vardı. Zaten Hashimoto hastasıyım.
Peki Tuğba Hanım, ameliyattan sonra hayatınız nasıl değişti?
Tüp mide ameliyatı sonrası hayatım tamamen değişti. Sağlıklı beslenmeyi öğrendim öncelikli olarak. Tüm aktivitelerimi kendim yapabiliyorum. Spora zaman ayırabiliyorum. Özgüvenim yerine geldi. En önemlisi ki buydu. Alışveriş yapabiliyorum doyasıya.
Tuğba Hanım, bu süreçte sizi en çok motive eden neydi acaba?
Bu süreç sonrası beni en çok motive eden ailemin mutlu olması. Öncelikli olarak kendimin kendimi mutlu hissetmem. E, çocuğumun beni gördükçe daha mutlu olması. Bunlar da beni motive eden şeyler.
Ameliyat süreciyle ilgili başkalarına ne söylemek istersiniz?
Operasyon sonrası ve öncesi korkulacak hiçbir şey yok. Ben de evet bazı korkular, bazı kaygılar yaşadım ama öncelikli olarak hocama güvendim. Hocam beni motive etti. Sonrasında da operasyon sonrası hiçbir sıkıntı yaşamadım. Bazı hastalarda olan komplikasyonlar ya da bazı hastalarda oluşan mide bulantıları, baş dönmeleri, bunlar gibi hiçbir sorunum olmadı. Ben kendim operasyon olduğumu bilmeseydim operasyon olmamış gibiydim.
Tuğba Hanım bir yıl önce tüp mide ameliyatı oldu. Bu dönemde yüz on sekiz kilodan yetmiş kiloya kadar düştü. Siz de sağlıklı bir geleceğe adım atmak istiyorsanız bizimle iletişime geçebilirsiniz.